Gibi bir yer vardı. Oradan şu şekilde bir 40 veya 50 santim veya 60 santim civarında, bir metre demez. Ya yani 50 santim net var diyebilirim. Bu şekilde bir taşa benzer gri, kül rengi şekilde bir taş gibi bir şey gönderdiğim mi göndermedim mi?
Yok, göndermedi.
Altına da yazmışsın. Onu Osman Gök bana gösterdi bizzat evinde çay içerken. Hatta çay içtik, Saraydüzü'ne biçer döver aramaya gittik Osman'ına.
Bunu neden sordun? Ali, biraz Ali'yi ben daha yakından görebiliyor muyum?
Şimdi
Dolabiliyor muyuz? Ali'nin yüzünü daha yakından görebiliyor muyuz? Kameraman arkadaşım oradaki.
konuyu dağıtmaya çalışıyor.
Görüyor musun şimdi?
Ben sana çok uzak kaldım da Ali, yoksunluk çekiyorum. Onun için seni biraz daha yakından <laughs> görmek istiyorum. Heh. Niye sordun böyle bir şey sen?
Arkadaşım burnuma mı diyeceksin sen kamerayı? Geç oraya koy ya. Allah Allah. Bir daha sorayım canım.
Niye? Biz artık burada olmayınca artık sana biz yakın olmaya çalışıyoruz. Niye sordun böyle bir soruyu?
Teşekkür ederim. O da ona gönderdi. Bu da yani gözlerden ve dillerden kaçıp da göz ardı edilmesin. Ben suçlayıcı bir kelime kullanmadım.
Allah.
Sadece ben de gördüğümü ve bildiğimi söyledim.
En iyi savunma saldırıdır diyorsun ha?
Buyursun beyefendi açıklasın.
He.
Aldırmıyorum ki ya.
Ali bana göndermiş olsa gönderdi derim. Ben saklamam. Çok şükür.
Osman abi göndermedi.
Benim ne gizlim var ne saklım var evlat.
Siz göndermiş.
Ali Baba siz gönderdiniz diyor.
Hani suçlayacak bir kelime işledemem. Sen benden yaşça başça farklısın. Saygı duyarım daha. Dedem yerine adamsın.
Yani ben eğer o bana gelmiş olsa bende kalırdı. Ama bak ben söylüyorum. Ben WhatsApp'tan sildim. Ne sildim biliyor musun? Söyleyeyim sana. Yani senin bulduğun o Yunan sikkelerinin resimlerini o WhatsApp'tan bulmuş, çekmiş.
Öyle.
Bunlar mı diye, böyle midir diye attı bana Osman. Ben de sildim attım.
Hayır, siz atmışsınız Ali Bey.
Bunlar değil dedi.
Ali babam siz atmışsınız.
Buyurun.
Siz attınız şöyle 40 veya 50 santimlik bir şöyle taş gibi kül renginde biraz koyukçene gidiyor.
Ali, senin bulduğun nasıl bir şeydi? Senin bulduğun nasıl bir şeydi Ali?
Bak şu şekilde gidiyor senin taş dediğin şey bak.
Hayır, senin bulduğun nasıl bir şeydi?
Görebiliyor musun ekrandan?
Tamam, şimdi senin bulduğunu soruyorum. O nasıl bir şeydi?
Ben bir şey bulmadım ki efendim. Ne sen benim üzerime gelip duruyorsun. Ben ne bulmuşsun ya? Lan ben 4-5 tane bankanın 4'üne 5'ine de borçluyum diyorum. Dokümanlarımı verdim. Aa, avukatınız burada. Gelsin pazartesi gün avukata da verin. Sizin kanala da verdim ben. Hala da siz bulmuşsunuz diyorsunuz.
Kim buldu peki? Kim buldu? Biri buldu.
Lan ben bulsam köşe olurum ya.
İşte iki traktör ondan sonra...
Allah Allah. Aman görsem de şimdiden sonra külçe altın almam.
<laughs> Peki biri bulmuş ki Osman yazık peşinizde koşup duruyor.
Allah. Sen bulmuşsun, senin bulduğun ne? Sen ne ettin, senin ettiğin ne?
Osman peşinizde koşup duruyor.
Ne bu ya?
Biri bulmuş, sen de yeminler ediyorsun 270 bin lira vereceğim diye.
Osman benim peşimde filan koşmadı.
Koştu, koştu.
Osman'la biz öyle tartışma yaşamadık.
Koştu bey.
Ya ses kaydı bak, Ömer'e bile ses kaydı dinletiyor. Bunu bana verecek yeminler ediyor diyor.
Evet.
Yaşar'a dinletiyor, fabrikadaki arkadaşı Yaşar'a dinletiyor.
Ben Ömer'e dinlettiğini bilmiyorum. Dinlettiğini bilmiyorum. Çardaktaki olanın arkasındayım. Yazdığım mektubun arkasındayım. Hani inkar mı ediyoruz?
Peki niye sana bu kadar güveniyor? Sizin aranızda hiçbir problem yok da çardakta hem Kur'an'a el bastırıyor.
Bana güveniyor da evime Ali bilsin diyerekten yaptır diyorum. Yayında da söyledim.
Ne?
Yazdım.
Yalan.
Yazdırdı diyorum.
Yalan.
Hayır hayır, onu demiyorum ben.
Allah Allah.
Yazdırmasını söylemiyorum. Bir de aynı zamanda hayır.
Lan 4. haftadaki yayınları geri bana getiriyorsun.
Video çekmiş ya, şimdi çocuğunu dinleyince Meryem istemiyorsun ama bak ne kadar kıymetli çocuğunun söyledikleri, kusura bakma sen de şey yapıyorsun. Bak çocuk diyor ki çardakta diyor sadece Kur'an'a el basmadı diyor Osman'ın çocuğu.
Ali'den başka kuzen var mı böyle durumda olan?
Video çektirdi Osman ona diyor. Video çektirdi, bunları sana vermezsem bilmem neyim demişsin o videoda. Tabii Osman olmadığı, telefonu da olmadığı için biz o videoyu şu an göremiyoruz ama çocuğunun
Yok ya, ne yiyeceğim?
Rahat konuşuyor yani.
söylediği bu. Ömer'e dinletiyor ses kaydı. Fabrikadaki Yaşar'a bile dinletiyor. Madem bu kadar seviyorsunuz, aranızda problem yok. Bu adam parasının peşinde değil. Senin yeminler ettiğin, üstelik de böyle sinkaflı yeminler ettiğin şeyi niye herkese dinletip duruyor?
Hı. Evet.
Niye Kur'an'a el bastırırken senin videonu çekiyor aynı zamanda?
Çeksin ne yaza? Ben yemin ettim, benim sadaka-i cariyemi verdi kendisi.
Yani çekti videonu. Kabul ediyorsun.
He. Sadaka kutusunda da bizzat gösterdim.
Yani senden para peşinde, senin sözünü verdiğin 270 bin lirasının peşinde.
Ben bunlar suçlama mı yani? Bunlar suçlama mıymış?
Hayır, bunlar senin ona sözünü verdiğin 270 bin lirasının peşinde. Adam 8'inde de bunun peşinde, 9'unda da bunun peşinde.
Ben vermeyeceğim o parayı. O parayı verici olan ya Ali Baba'dır ya Gökmen Bey'dir. Ben Ali
Ne
Efendim?
Baba'yı suçlamıyorum.
parası?
Ben bazı şeyleri yutkundursam, bazı şeyleri sustursam demek ki vardır bir aslı.
Sen şu an Ali Baba'yı suçladın.
Şimdiden sonra zaman zaman çorap söküğü gibi gelsin meydana.
Şimdi biz Gökmen Bey'i o gün söylediğinde onu da aramaya gittik, onu bulamamıştık. Ama Ali Baba'yı bulduk, çok şükürler olsun. Ali Baba da çok önemli şeyler söyledi.
Nerede buldun Ali Baba'yı?
Söylemekle de kalmadı.
Ali Baba'yı nerede buldun Sayın Ece Hanım?
Yazışmaları, belgeler, yani bizim elimizde şu anda Osman olmadığı için Osman'ın telefonu da yok.
Olabilir de bir dakika ben de size soruyorum.
Senin telefonunda maalesef o işte
Sen numarası var
Nerede buldunuz?
yazışmalarını yaptığın telefon attan düşünce bozuldu.
kızım. Numarası var.
Ondan sonra da tamire verdin.
Osman'ın.
Elimizde ne var? Ali Baba ile Osman'ın yazışmaları var.
Nereden buldunuz diyor Ali Baba'yı.
Ali Baba'yı siz bulamadınız. Ali Baba'yı Recep abinin oğlan dün geldi.
Ali Baba'yı nereden buldunuz mu diyorsun?
Biz burada avluda görüştük. Numarasını vermiş sizlere. Öyle buldunuz. Ben yine Bursa'yı tarif ettim. Osman'ın dediği yeri tarif ettim. Aa, yine Bursa değil Urfa'da çıkmadı. Ankara'da İstanbul'da çıkmadı. Yine Bursa'da çıktı.
Ha, Trilye dedin sen.
Bunda benim suçum ne? Ben bildiklerimi
Trilye dedin.
Trilyata anasının dini be.
söylemeden suçlu muyum?
Trilye'de aramadığımız yeri bırakmadık.
Trilyata nerede?
Trilye dedin sen. Tamam, yakın olabilir.
Bana dediğini diyorum.
Ben bir ama yani niye Trilye dedin? Niye direkt Bursa demedin o zaman?
Ya bana dedi canım. Allah Allah.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ali Baba ne diyorsunuz? Ben sizi duymak istiyorum. Siz bana çok yardımcı oldunuz.
Ece Hanım, Osman bilirdi ki ben Bursa'da merkezde oturuyorum.
Ali babam ben seni suçlamıyorum ki.
Ve çok iyi de biliyordu. Habire kaç defa da görüştük.
Peki
Hatta geçen yıl mı, önceki yıl mı bayramdı böyle, Arife günüydü. Biraz sıkışıktı. Çocuklara kıyafet alacaktı. Ben de kredi kartına para yatıracaktım. Benim param eksikti. Nasıl olsa yatıramayacağım dedim. Beni aradı. Dedi ya dedi bugün Arife dedi. Bizim dedi ikramiyeyi vermediler. Bana bir para göndermişsin. Ben ufak bir şey gönderdim. Teşekkür etti. Bitti.
Bana mı gönderdiniz?
Yani bunları
Osman'a göndermiş.
ama 2-3 gün sonra da baktım hesabıma geri dönmüş. Parayı atmış yani. İkramiyesini almış herhalde.
Ha, borcunu da ödedi size yani hemen.
Yani tabii tabii Osman yok sözünün eriydi. Osman sözünün eriydi. Deli dolu bir şeydi ama yani sözünün eriydi.
Allah razı olsun.
Çünkü bir defa karşılaştık diyorum ya, ondan sonra sürekli telefonla görüşmelerimiz oldu hep böyle.
Ali Baba siz Gökmen'i tanıyor musunuz? Gökmen diye birini?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Biz de onu bulamadık ama neyse ki sizi bulabildik. Peki Meryem, senin bu duyduklarından sonra söyleyeceğin bir şey var mı acaba Ali Baba?
Ali yalan söylüyor. Ali yalan söylüyor. Hep beynini yıkadı, eşimin arkasını önünü dolandırdı. Evine gel.
Zaten Ali'yi garip bildiğiniz için valla hep atıyorsunuz. Hep hocalarınızın ağzından konuşuyorsunuz.
Evine geldi diye ya vallahi billahi görmedim de gelmedi de. Gelsem görsem ben neye saklayacağım Ece abla sizden? Benim ortada canım yok. Bana mal lazım değil. Etmen gözünüzü seveyim.
Canım bütün deliller Ali'yi gösteriyor. Diyor adam ya.
Peki şimdi bu mesele daha devam eder. Biz de bu meselenin peşindeyiz. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi araştırmalarımıza, çalışmalarımıza yapıp elimizden ne geliyorsa yapıyoruz ekipçe. Şimdi reklamlara gidiyoruz ama sonrasında bir gelin kaynana yüzleşmesi olacak burada. Biliyorsunuz ben torunumu görmüyorum aylardır diye gelmişti Nevin Hanım'la eşi Ramazan Bey. Gelinleri Zeynep'le dün uzaktan uzağa şöyle bir konuşmuşlardı. Şimdi stüdyoda yüzleşecekler reklamlardan sonra.
Gelinlerinin torunlarını kaçırdığını iddia eden Nevin ve Ramazan Çakır canlı yayında Zeynep'le yüzleşti.
Ne yapıyormuşum söyleyebilir mi? Ne yapıyorum annene? Annene ne yapıyorum Zeynep?
Sen benimle muhatap olma istersen.
Hamileyken şiddete mi uğradı?
Ben hamileyken, 3 aylık hamileyken geldi benim kafama sürahileri fırlattı, beni dövdü.
Kim yalan söylüyor?
Benim için %50-50 şu dakika. Yani bir tarafta Zeynep'in söyledikleri var, bir tarafta kayınpederiyle kayınvalidesinin söyledikleri var. Kim haklı, kim haksız, kim yalan söylüyor, kim doğruyu söylüyor.
Yani benim
Torun hasreti sona erecek mi? Az sonra.
Efendim Susma devam ediyor. Çok da ilginç bir yüzleşme olacak şimdi. Nevin Hanım ve Ramazan Bey buraya geldiklerinde dediler ki biz aylardır torunumuzu göremiyoruz. Gelinimiz torunumuzu bizden kaçırıyor dediler. Torunumuza kavuşmak istiyoruz dediler. Bunun için geldiler. Ve dün de geline biz ulaştık Zeynep'e. Şimdi başından beri taraflar gelinim beni hiç sevmedi diyor Nevin Hanım. Ne yapsam yaranamadım, hiçbir şekilde sevmedim diyor. Zeynep de aynı şeyleri onlar için söylüyor. Bir yüzleşsinler istedik. Getirdik Zeynep'i buraya. Zeynep gelsin. Gelsin Zeynep. Hoş geldin Zeynep. Seni şöyle alayım. Boylu poslu böyle şey bir gelin. Zeynep hoş geldi, sefalar getirdi. Şimdi biz tabii anlamaya çalışıyoruz. Bu mesele hani filler tepişir, çimler ezilir, çimenler ezilir, hani dünürler tepişir, evlilikler ezilir durumu mu? Yoksa bir gelin kaynana çekişmesi mi? Birbirlerini sevemediler, ısınamadılar bu mu? Meseleyi anlamaya çalışacağız. Dinleyerek tarafları. Şimdi Nevin Hanım başından beri dedi, Zeynep beni hiç sevmedi dedi, hiç kabullenmedi dedi. Buraya ilk geldiğinde bana en dokunan ilk lafı bu olmuştu en azından. Öyle mi Zeynep?
Öyle değil.
Başta seviyor muydun?
Başta seviyordum, çok da saygı duyuyordum.